Her gün duş almanın yarardan çok zararı olabileceğini hiç düşündünüz mü? Bu durum yaşlı yetişkinler için iki kat daha geçerlidir. 60-60-65 yaş ve üzeri kişiler günlük tuvalet rutinlerinin sağlıklarını riske atabileceğinin farkında olmayabilirler. Şaşırtıcı geliyor, değil mi? Nihayet çoğumuz her gün duş almanın temizliğin en önemli işareti olduğuna inanarak büyüdük. Toplum bize en başından beri temiz ve hijyenik bir insan olarak kabul edilmek istiyorsak, günlük duş almanın neredeyse zorunlu olduğunu öğretti. Ancak asıl sürpriz şu. Özellikle yaşlılar için her gün duş almak ters etki yaratabiliyor. Bazı durumlarda tehlikeli bile olabilir. Bugün yaşlı yetişkinler için daha az duş almanın neden daha akıllıca bir tercih olabileceğini inceleyeceğiz. Aşırıya kaçmadan temiz ve sağlıklı kalmak için neler yapabileceğinizi ve banyo rutininizi özel ihtiyaçlarınıza göre nasıl uyarlayabileceğinizi konuşacağız. Bu videonun sonunda yaşlılıkta hijyen hakkında bildiğiniz her şeyi sorgulayabilirsiniz. 1. Her gün duş almanın şaşırtıcı dezavantajları. 1. Point 1. Yaşlı yetişkinlerde kuru ve hassas cilt. En büyük hatalardan biri de ne kadar çok duş alırsanız cildinizin o kadar sağlıklı olacağını düşünmektir. Aslında insanlar yaşlandıkça ciltleri incelir, daha hassaslaşır ve kuruluğa daha yatkın hale gelir. Cildinizi zararlı mikropları uzak tutan ve nemi tutan doğal bir bariyer olarak düşünün. Gençken cildimiz nispeten kalın bir koruyucu yağ tabakasına sahiptir. Bu doğal yağlar cildin nemini korumasına ve sağlıklı, esnek kalmasına yardımcı olur. Ancak yaşlı yetişkinlerde bu koruyucu tabaka zamanla azalır. Eski bir parşömen parçasını hafifçe ovaladığınızı düşünün. Yeni bir kağıt parçasından daha kolay çatlayabilir. Yaşlı insanların cildinde de benzer durumlar yaşanıyor. Özellikle çok sıcak su veya sert sabunlarla günlük duş almak, bu uçucu yağların yok olmasına neden olabilir. Bunun sonucunda kuruluk meydana gelir. Daha fazla pullanma, kaşıntı ve hatta enfeksiyonlara yol açabilen küçük çatlaklar veya yaralar görebilirsiniz. Ve eğer bu önemsiz görünüyorsa, enfeksiyonların yaşlı yetişkinler için nasıl ciddi bir sorun haline gelebileceğini düşünün. Özellikle diyabet hastaları veya bağışıklık sistemi zayıf olanlar için. Neden önemlidir? Artan kaşıntı. Kuru cilt sadece rahatsızlık verici olmakla kalmaz. Sürekli kaşıntı, kişinin kaşınmasına yol açarak bakterilerin istila etmesi için açıklıklar oluşturabilir.
Enfeksiyon riskinin artması, cilt bariyeri bozulduğunda iyileşme daha zor hale gelir. Özellikle dolaşım problemi olan veya kronik rahatsızlığı olan kişilerde. Dermatit ve tahriş. Doğal yağların tekrar tekrar çıkarılması dermatiti kötüleştirebilir, kızarıklığa, sürekli tahrişe ve soyulmaya neden olabilir. 1.2 Kaygan yüzeyler ve düşme riski, sık duş almak, kuruluk dışında fiziksel güvenlik açısından da risk oluşturabilir. Tipik bir banyoyu hayal edin. Zeminde su var, aynalar buhardan buğulanmış ve her yerde fayanslar kaygan. Artrit, diz hasarı, denge sorunları veya sınırlı güç gibi hareket kabiliyeti sorunlarıyla uğraşan yaşlılar için küvete girmek buzlu bir kaldırımda yürümeye benzeyebilir. Kayıp düşmek ve ciddi bir kırık veya baş yaralanması yaşamak çok kolaydır. Yaşlı yetişkinler için basit bir düşme bile hayatlarını değiştirecek bir olaya dönüşebilir. Kalça kırığı, uzun süre hastanede kalmayı, ameliyatı ve aylarca süren rehabilitasyonu gerektirebilir. Günlük banyo yapmak, ıslak ve kaygan ortamlarda geçirilen süreyi artırarak düşme riskini artırır. Bu tehlikeyi azaltmanın basit bir yolu duş sıklığını azaltmaktır. 1.3 Banyo yapmak fiziksel ve tıbbi açıdan zorlayıcı olabilir. Kronik rahatsızlığı olan kişiler için duş almanın her zaman rahatlatıcı bir deneyim olmadığını unutmayalım. Sıcak suyun altında uzun süre kalmak, bazı tıbbi rahatsızlıkları olan kişilerde yorgunluğa, baş dönmesine ve hatta nefes almada zorluğa neden olabilir. Örneğin, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH veya astımı olan kişiler buhar ve nemi bunaltıcı bulabilir ve nefes almayı zorlaştırabilir. Aynı şekilde kalp yetmezliği olan kişilerde de sıcak ve buharlı ortamda kardiyovasküler sistemleri daha fazla çalıştığı için zorluk yaşanabilir. Başka bir deyişle, bazı yaşlı yetişkinler için duş almak, ferahlatıcı bir mola olmaktan çok yorucu bir iş olabilir. Siz veya sevdiğiniz bir kişi duştan hemen sonra dinlenmeye ihtiyaç duyuyorsa ya da hırıltı ve öksürük yaşıyorsa, günlük duş rutininizi yeniden gözden geçirmenin zamanı gelmiş olabilir. 1.4 volt. Vücudun doğal savunmalarının değişmesi, cildinizin sadece dış dünyaya karşı koruyucu bir bariyer olmadığını sıklıkla unuturuz. Ayrıca cilt mikrobiyotası olarak bilinen çok çeşitli yararlı bakterilere de ev sahipliği yapmaktadır. Bu yararlı organizmalar zararlı mikroplara karşı savunmaya yardımcı olur ve cildin doğal yağlarıyla birlikte çalışarak dengeli bir ortam yaratır. Özellikle antibakteriyel sabunlarla aşırı yıkamak bu hassas dengeyi bozabilir, kötü bakterilerle birlikte iyi bakterileri de öldürebilir.
Cildinizi, yolları, binaları ve kamu hizmetlerini korumaya yardımcı olan vatandaşlarla bakteriler dolu hareketli bir şehir olarak hayal edin. Her gün sert temizleyicilerle duş almak, o şehre bomba atmak gibi bazı zararlı unsurları ortadan kaldırabilir ama aynı zamanda iyi bir altyapıyı da yok edebilir. Yaşlılarda ise bu değişiklik savunma mekanizmalarını zayıflatabilir ve hatta kısa sürede ciddileşebilen hafif cilt sorunlarına yol açabilir. Şu ana kadarki en önemli çıkarım, günlük duş alma sayısını azaltan yaşlı yetişkinler, ciltlerinin daha az kuru olduğunu, daha az kazara düşme yaşadıklarını ve genel olarak kendilerini daha rahat hissettiklerini fark edebilirler. Bu, hijyenden vazgeçmek anlamına gelmiyor. Bu, yaşlanan bir vücudun yeni gerçekliklerine uyum sağlayan bir strateji benimsemek anlamına gelir. İkinci, günlük duş kuralını yeniden düşünün. 2.1. Yaşlılar gerçekte ne sıklıkla banyo yapmalı? Peki günlük duş almak yaşlı yetişkinler için her zaman en iyi seçenek değilse, ideal sıklık nedir? Pek çok geriatri uzmanına göre iyi hijyeni sağlamak için gün aşırı veya haftada 3 kez duş almak genellikle yeterlidir. Bazı durumlarda, özellikle çok kuru veya kolayca tahriş olan cilde sahip olanlar veya daha soğuk iklimlerde yaşayanlar için haftada bir veya iki kez banyo yapmak daha iyi olabilir. Bu, kökten bir değişiklik gibi görünebilir. Ancak endişelenmeyin, koltuk altı, kasık ve ayak gibi temel bölgeler düzenli olarak temizlendiği sürece vücut kokusu veya hijyen konusunda hiçbir sorun yaşamazsınız. Bunun evrensel bir kural olmadığını unutmayın. Her kişi için işe yarayan dengeyi bulmakla ilgili tıbbi koşullar, kişisel konfor ve iklim göz önünde bulundurularak. Örneğin, sıcak ve nemli bir bölgede yaşayan yaşlı bir yetişkinin rahat kalabilmesi için daha sık durulama veya kısmi banyo yapması gerekebilir. Daha soğuk ve kuru bir yerde yaşayan birinin ise daha azına ihtiyacı olabilir.
2.2 Banyo programınızı kişiselleştirme fiziksel aktivite. Siz veya sevdikleriniz terlemeye neden olacak egzersiz veya yorucu aktivitelerde bulunuyor musunuz? O zaman daha sık hızlı bir duş veya sünger banyosuna ihtiyacınız olabilir. Tıbbi durumlar, kronik hastalıklar, geç iyileşen yaralar ve idrar tutamama gibi durumlar yaşlı bir kişinin ne sıklıkla banyo yapması gerektiğini etkileyebilir.
Uzmanlaşmış bir program hem temizliği hem de güvenliği sağlayabilir. Yerel iklim na. Daha sıcak ortamlar genellikle daha fazla nem ve koku kontrolü gerektirirken, daha soğuk ve kuru iklimler kuru cildi daha da kötüleştirebilir. Duş sıklığının ayarlanması önem kazanıyor. Kişisel tercih na. Bazı insanlar her gün duş aldıklarında kendilerini daha iyi hissederler. Olası riskleri tartmak önemli olmakla birlikte, kişinin kuruluğu ve yaralanmayı en aza indirecek önlemler aldığı sürece, kişinin konforu da göz ardı edilmemelidir. Üçüncü, yaşlılar için daha güvenli duş stratejileri. Siz veya önemsediğiniz biri günlük duş alma rutinini sürdürmeye karar verdiyse, olumsuz etkileri azaltmanın yolları hala mevcut. Hadi gelin birkaç pratik ipucuna göz atalım. 3.1 Sabun kullanımını sınırlayın ve doğru türü seçin. En önemli stratejilerden biri sabun konusunda seçici olmaktır. Piyasadaki tüm sabunlar sizin ilgi alanlarınızı dikkate almıyor. Özellikle de olgun bir cilde sahipseniz. Dikkat etmeniz gerekenler şunlardır. 1. Nazik, pH dengeli formüller. İdeal sabunların pH değeri, insan cildinin doğal asitliğine yakın olan 5,5 civarında olmalıdır. Bu, cilt bariyerinin korunmasına ve tahrişin azaltılmasına yardımcı olur. 2. Agresif katkı maddeleri olmadan yararlı bakterileri öldürebilecek yapay kokular, boyalar veya antibakteriyel kimyasallar içeren sabunlardan kaçının. Mikropların %99'unu yok edeceğini vaat edenlerden uzak durun. Çoğu zaman yarardan çok zarar getirir. Üçüncü, nemlendirici içerikler, banyo sırasında kaybedilen yağların geri kazanılmasına yardımcı olan Hindistan cevizi yağı, badem yağı veya zeytinyağı gibi elementleri tercih edin. Dördüncü, gliserinli sabunlar. Gliserin, yaşlı yetişkinler veya hassas cilde sahip kişiler için harika bir seçenektir. Etkili bir şekilde nemlendirir,
tahriş olmuş bölgeleri yatıştırmaya yardımcı olur ve genel olarak alerjik reaksiyonlara neden olabilecek daha az katkı maddesi içerir. Yaygın bir yanlış anlama, bazı insanlar çamaşırlarını ciltlerine sürmek için katı sabun kullanırlar. Çünkü katı sabunun çamaşırlar için yeterince güçlü olması, vücut için de yeterince etkili olması gerektiğine inanırlar. Aslında çamaşır sabunları oldukça alkali olma eğilimindedir ve cildinizi standart ticari sabunlardan daha fazla tahriş edebilir veya kurutabilir. 3.2 Duş sıcaklığı ve süresi.
Şimdi su sıcaklığından bahsedelim. Birçok kişi sıcak duşu sever, özellikle de daha soğuk bir iklimde yaşıyorlarsa veya kas ve eklem ağrıları çekiyorlarsa. Sıcak su ilk başta rahatlatıcı hissettirse de zamanla cildinizin nem seviyesini ciddi oranda azaltabilir. En iyi seçenek hafif ılık, hafif ılık ile hoş bir serinlik arasında bir sıcaklıktaki sudur. Duş süresi 5 dakika kadar kısa bir duş almayı deneyin. Bu süre genellikle cildi aşırı su ve sabuna maruz bırakmadan gerekli bölgeleri yıkamak için yeterlidir. Eğer biraz daha zamana ihtiyacınız varsa, örneğin hafif bir kafa derisi masajı yapmak veya hareket kabiliyetinizi artırmak istiyorsanız, 10 dakikayı aşmamaya çalışın. Suyun altında ne kadar uzun kalırsanız, vücudunuzdaki doğal yağların kaybı da o kadar fazla olur. 3.3 Yaşlanan cildi korumak için nazik teknikler. Aşırı ovalamaktan kaçının, ölü deri hücrelerini temizlemek için günlük olarak lif veya peeling kullanmak cazip gelebilir. Ancak bu sert malzemeler ince ve yaşlanan ciltlerde küçük yırtılmalara neden olabilir. Bunun yerine yumuşak bir bez deneyin veya sadece ellerinizi kullanın. Kaymazlık önlemleri, düşmeler yaşlıların en büyük kaygılarından biridir. Riski azaltmak için duş veya küvete kaymayı önleyici paspaslar veya kauçuk şeritler yerleştirin. Dengenizi sağlamakta zorluk çekiyorsanız, trabzanlar ve duş sandalyeleri de ekstra denge sağlayabilir. Duştan sonra uygun kurutma. Duştan çıktıktan sonra cildinizi sertçe ovmak yerine yumuşak bir havluyla hafifçe kurulayın.
Aşırı ovuşturma kuruluk ve tahrişi artırabilir. Unutmayın ki amaç yüzey suyunu uzaklaştırmak ancak bir miktar nemi de yerinde bırakmaktır. 3.4 Hemen su için. Kurulama işlemini tamamladıktan sonra hafif, kokusuz bir nemlendirici uygulamanız şart. Hassas veya yaşlanan ciltler için tasarlanmış bir krem veya losyon arayın. Özellikle seramid, shea yağı veya hyaluronik asit gibi içeriklere sahip ürünler oldukça faydalı olabilir. Bu bileşikler cildin koruyucu bariyerini koruyarak nemin korunmasına yardımcı olur. Duştan çıktıktan sonra birkaç dakika içinde cildinizi nemlendirerek cildinizde kalan suyu koruyabilir ve cildinizin daha uzun süre esnek kalmasını sağlayabilirsiniz.
4. Her gün duş almayanlar için pratik ipuçları.
Peki ya, günlük duş almanın sizin veya sevdiğiniz birinin ihtiyacı olmadığına karar verirseniz? Her gün tam yıkamadan temizlik ve tazeliği nasıl koruyabiliriz? İşte denenmiş ve test edilmiş bazı stratejiler. 4.1 Temel alanlara odaklanma, İster 2 günde bir duş alın, ister haftada birkaç kez. Vücudunuzun en riskli bölgelerini temizleme alışkanlığı edinin. Bunlara şunlar dahildir: koltuk altı, İngilizce ve samimi alanlar, turtalar, yüz ve boyun hipoalerjenik, kokusuz yetişkin mendilleri veya yumuşak, nemli bir bez kullanmak, ter ve bakterileri gidermeye yardımcı olabilir. Bu basit ritüeli ihtiyaç duyulduğu takdirde günde bir veya iki kez uygulayabilirsiniz. 4.2 Genel hijyen alışkanlıklarını koruyun. El yıkama. Özellikle tuvalete gittikten sonra, yemekten önce ve dışarı çıktıktan sonra eve döndüğünüzde ellerinizi sık sık yıkayın.
Sadece yaşlılar için değil, herkes için bir öncelik olmaya devam ediyor. Ağız bakımı dişlerinizi günde en az 2 kez fırçalamak ve mümkünse diş ipi kullanmak genel sağlığınız için hayati önem taşır. Kötü diş hijyeni, enfeksiyonlara ve hatta kalp sorunlarına yol açan diş eti hastalıklarına yol açabilir. Temiz giysiler kıyafetlerinizi her gün, hatta terliyorsanız daha sık değiştirmek, kokuyu kontrol altına almak ve kişisel konforunuzu korumak için önemli bir adımdır.
Ayaklarınızın ferah kalmasını ve mantar enfeksiyonlarının önlenmesi için çoraplarınızı düzenli olarak değiştirmeyi unutmayın. 4.3 Tırnak bakımı ve bakımı. Her gün duş almasanız bile tırnaklarınızı temiz ve kısa tutun. Uzun veya kirli tırnaklar bakteri barındırabilir ve enfeksiyonlara neden olabilir. Sakalınız varsa onu düzenli olarak şekillendirmek yalnızca bakımlı görünmenize yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda sakalınızın uzamasını da en aza indirir. Mikropların saklanabileceği yerlerdir.